Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir YouTube e, Güray Teksin YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu an burada film çekiyorlar. Potsdam'da tam benim e, iş yerinin karşısında. Size dedim onu göstereyim. Şu an tam arka tarafında. Bakın görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Herkes video, film çekiyor. Ben de göstereyim dedim. Bakın. Burası Kudamm. İşte e, Berlin'in en zengin yerlerinden birisi. İşte zaten yüzde seksen milletin canı sıkıldığı için böyle video video işleri, televizyon işleri herkes gelip bakar. İşte burada kostümler falan şey oluyor. Görüyorsunuz. Herkes çekiyor böyle. Buradan görülüyor mu? Bak o kırmızı yer var ya, orada çalışıyorum ben. Şu an paydos ettim. Böyle buradan böyle girince ee, bu Kudamm'ın devamı geliyor. Bu karşıdaki gördüğünüz beyaz bina beş yıldızlı otel. Buranın çok kalite. Dediğim gibi işte, işte herkes böyle burada <clears throat> burada gördüğünüz gibi dekorlar var. Şöyle dedim size bir göstereyim. Şu an tam böyle kendinize görün.
Keine Ahnung, keine Ahnung. Alle gucken, gucken alle.
Görüyorsunuz meraklı gözler. Herkes bakıyor böyle ne oluyor, neye gidiyor falan diye. Şöyle dedim size göstereyim. Bakın. Artık burada çekimler bilmiyorum kaç gün sürer.
Görüyorsunuz işte meraklı gözlerle. Bu karşıyı ben size zaten çekmiştim. Orayı biliyorsunuz. O karşı dediğim yer e, işte Berlin'de en çok hasar gören e, kiliselerden birisi, bombalardan. O yıkıntı hali de zaten oradan belli zaten, gördüğünüz gibi. Şöyle yine size. Çünkü burası dediğim gibi film şehri. Burada böyle kafanıza göre çekiyorsunuz. İşte, işte bin dokuz yüzlerin başını gösteren bir video çekiyor. Evet. Buradan Müzeyyen Aydın hanımefendiye, e, sevimli animasyonlar, Eliş'in, Zeliş'in patileri, ondan sonra Elif'in günlüğü, Tatar Ramazan, Hazan, Hazan Yeli kırk dört, ondan sonra e, Başoğlu Ramazan, e, Ali Teksin, Konya Yazır e, e, hareket şoförlerine de selam hepsine. Başka böyle aklıma gelen gelmeyen dediğim gibi. Burada böyle at arabası falan var. Böyle çekiyorsunuz, görüyorsunuz. <clears throat> İşte şurası benim çalıştığım yer. Kırmızı yer. Burada zaten Berlin'in en büyük şeyi, başlıca derdi. Yani sembolü dert mi artık? Şöyle e, filmin arka tarafını size göstereyim dedim. Bakın böyle çekiyorlar. Buradan böyle çekiyorlar. Herkes görüyorsunuz burada. Artık nasıl bir şeyse büyük marifetmiş gibi. Size dedim böyle göstereyim. <clears throat> Şöyle yakından çekeyim. Şöyle arabayı da çekeyim size. Evet. Şimdi çekilecek.
Evet. Şu an çekiliyor. Evet, şu an, şu an çekiliyor. Şöyle iki yakın çekmeye çalışacağım. Ondan sonra da eve doğru gideceğim. Nasıl? Ee, burada aynı zamanda da reklam çekimi de oluyor böyle. Hem reklam çekimi oluyor hem de film. Bu bir reklam çekimiymiş. Ama geçen e, orada çekemedim ben. Burada film de çekiyorlar. Dizi de mesela.
هلا حسب ما قريت انا اكيد.
Şu an çekiliyor. Evet. Bu bir reklam filmiymiş. Zaten dediğiniz gibi, gördüğünüz gibi e, meraklı gözlerle herkes şu an çekiliyor. Hani bir şey e, var veya yok ayrı mesele. <clears throat> Buradan diyeceğim böyle yani Putkama olsun, Kadriye teyze olsun. Herkese selamlar. Herkes böyle kendi kafasına göre, bakın burada da diğer e, reklam çekimleri olan kişiler var. Diyeceğim böyle arkadaşlar.
Burada böyle hep e, reklam çekimleri oluyor. Şu an tam arka tarafımda görüyorsunuz. Böyle size de göstereyim. Burası Nollendorfplatz. Yani Berlin'in böyle meşhur zengin muhitleri olduğu yer. Bu arka tarafım gördüğünüz yerde hep restoranlar var. Ben tabii karşı tarafta çalışıyorum. Arkayı biliyorsunuz. Arası buradan hatırıma gelmeyen bütün takipçilerimi, çalışkan eller olsun, eee, başka eee, Kübra ve eee, Özcan olması lazım. Bunlara da Berlin'e, bütün herkese yani eee hepsine selam. Eee, başka şu an aklıma gelen kim, eee, tüm eee, şu an arı geldi. Diyeceğim böyle arkadaşlar. Yani kendinize dediğim gibi iyi bakın. Eğer eee, kanalıma gelip abone olursanız sevinirim. Olmazsanız yine teşekkürler. Evet. İnşallah dediğim gibi herkesin aklıma gelen arkadaşlar benim için değer olarak hepiniz aynısınız. Aklıma gelenleri şu an için söylüyorum. Biraz iyileşelim, daha da farklı olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay. Şimdi buradan böyle metronun içine giriyorsun.